Merhaba canlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sosyal bilgiler dersinin üretim, tüketim ve dağıtım ünitesiyle ilgili birkaç etkinlik yapacağız. Etkinliklerimize geçmeden önce sizlerden kanalıma abone olmanızı ve sağ alt köşede bulunan bildirim butonuna tıklayarak bildirimleri açmanızı istiyorum. Hemen etkinliklerimize geçelim canlarım. Önce doğru yanlış sorularını çözüp ardından test sorularımıza geçeceğiz. Alışveriş yaptıktan sonra fiyat araştırması yapmalıyız. Çocuklar, fiyat araştırması demek alacağınız ürünü belirledikten sonra, örneğin şöyle diyelim, bir telefon alacaksınız, telefonun markasını belirlediniz. O telefonun markası belirlendikten sonra artık onu üç dört yerden soracaksınız. üç dört yere sorduktan sonra hangisinin fiyatı en ucuzsa onu alacaksınız çocuklar. Dolayısıyla alışveriş yaptıktan sonra değil, alışveriş yapmadan önce fiyat araştırması yapmalıyız. Bu yanlış canlarım. İkinci soruya geçiyorum. Hayvansal ürünlerin bir kısmı doğrudan tüketilir. Çocuklar, hayvansal ürün dediğimizde aklımıza hayvanların eti de gelir, sütü de gelir, yumurtası da gelir. Dolayısıyla bunların bir kısmı evet doğrudan alıp tüketiriz. C şıkkına baktığınız zaman barınma ihtiyacı lüks bir ihtiyaçtır. Çocuklar, barınma demek bir insanın bir eve sahip olması veya kira da olsa bir eve girebilmesi anlamına geliyor. Bu bir lüks ihtiyaç değildir. Bu en temel insan hakkıdır ve her insanın hak, her insanın hak ettiği bir şeydir. Dolayısıyla barınma ihtiyacı lüks bir ihtiyaç değildir canlarım. Yanlış. Büyük bir yanlış. Dördüncü soru. Gazetecilik mesleği insanların ulaşım ihtiyacını karşılar. Çocuklar, ulaşım bir yerden bir yere gitmektir. Gazete bir araç değildir ki ona binip bir yere gidelim. Gazete bize haber verir. Yani dolayısıyla onun sayesinde biz e, ülkede gelişen olaylardan haberdar oluruz. Dolayısıyla bu yanlıştır canlarım. Beşinci soruya geçiyorum. TÜKODER, Tüketici Koruma Derneği, tüketici haklarını koruma amaçlı sivil toplum kuruluşudur. Doğru. Herhangi bir sorun yaşadığınızda TÜKODER'e başvurup haklarınızı savunmasını sağlarsınız. Yani en azından size bir yol gösterir. Ne yapmanız gerektiğiyle ilgili bir akıl alırsınız. Diğer sorumuza geçelim. Bütçe ailenin gelir gider durumuna göre harcama yapmasını sağlar. Doğrudur çocuklar. Bütçe bir listedir. Bir tarafa gelirinizi koyarsınız, bir tarafa da harcamalarınızı koyarsınız ve harcamalarınızın bütçe yani gelirinizden daha fazla olmamasına dikkat edersiniz. Dolayısıyla harcama yapmanızı, yani gelir giderinize göre bir dengeli bir şekilde harcamanızı sağlar.
Diğer sorumuz, ürün alırken reklamlarda çok çıkıyor olmasına dikkat etmeliyiz. Hayır çocuklar, ürün alırken kalitesine, son kullanma tarihine, içeriğine, bunların hepsi, hepsine bakmanız gerekir. Fiyatına da bakmanız gerekir hatta, ama reklamlarda çok çıkıyor diye illa kaliteli olacak diye bir şey yok. Reklamlar bazen insanı kandırabilir de canlarım. Dolayısıyla bu yanlıştır. T C D D yani Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları tüketici hakları korumak haklarını korumak amacıyla kurulmuştur. Yukarıdaki soruda çocuklar tüketici haklarını koruyan sivil toplum örgütünün TÜKODER olduğunu söylemiştik. Bu devlet demiryollarıdır. Yani trendir çocuklar, tren kurumudur. Bir yerden bir yere hem yük taşır hem insan taşır çocuklar. Dolayısıyla yanlıştır. Diğer sorumuz, oyun oynamak temel ihtiyaçlarımızdandır. Canlarım, oyun oynamak çocuklar için çok önemli bir etkinliktir ama temel ihtiyaç dediğimiz zaman beslenme, barınma ve giyinme aklımıza gelir. Oyun oynamak ise temel ihtiyaçlarımızdan değil, isteklerimizdendir. Dolayısıyla bu da yanlış. Televizyon izlemek temel ihtiyaçlarımızdan biri değildir. Evet, televizyon izlemek bizim temel ihtiyaçlarımızdan değildir. Doğru. Temel ihtiyaçlarımız neydi? Yani olmaması durumunda çok büyük sıkıntılar yaşayacağımız ihtiyaçlarımızdır. Mesela beslenme, yemek yemezsek büyük sıkıntılar yaşarız, hatta ölebiliriz. Barınma, yani bir yuvamız olmazsa akşam dışarıda kaldığınızı düşünün. Çok ciddi sıkıntılar yaşarsınız veya giyinemediğiniz zaman ayakkabınıza bir ayakkabı, ayağınıza bir ayakkabı giyemediğinizi bir düşünsenize. Ha, dışarıda donar ayaklarınız. Bunlardır temel ihtiyaç. Televizyon izlemek ise bir istektir, yani temel bir ihtiyaç değildir. Diğer sorumuzda son kullanma tarihi geçmiş ürünleri almalıyız. Hayır çocuklar, son kullanma tarihi geçmiş ürünleri asla almamalıyız. Hele hele bunlar bir yiyecek veya içecekse bizi zehirler de zaten çocuklar. Kesinlikle uzak duruyorsunuz. Dayanıklı tüketim mallarını alırken garanti belgesini istemeliyiz. Dayanıklı tüketim malzemesi çocuklar, malları telefondur, buzdolabıdır, çamaşır makinesidir, televizyondur. Dayanıklı tüketim malı dediği yani bu işte on yıl, on beş yıl kullanıyoruz ya veya iki üç yıl. Bunları aldığınız zaman kesinlikle garanti belgesini almalısınız canlarım, doğrudur. Garanti belgesi niye alınır? Ee, mesela bir buzdolabının garanti belgesi beş yılsa o beş yıl içinde buzdolabı bozulursa garantiye gönderiyorsunuz ve ücretsiz bir şekilde tamir ediliyor. Garanti belgesi bunu sağlar.
Bilinçli tüketici alacağı ürünün kalitesine dikkat eder. Tabii ki bilinçli bir tüketici parasını harcarken kalitesiz ürünlere harcamamalıdır. Kalitesine dikkat etmelidir. Doğru. Bilinçli tüketici ihtiyaç duymadığı bir ürünü satın almaz. Kesinlikle doğrudur. İhtiyaç duyduğu ürünleri alır. Ve son sorumuz, bütçe ailenin ihtiyaçlarını karşılamak için gerekli olan gelir gider dengesidir. Doğrudur. Bir liste oluşturulur. Bir tarafa gelen para, bir tarafta da ihtiyaçlar listesi belirlenir. Buna göre harcama yapılır canlarım. Dengeli bir şekilde yapılır. Şimdi test sorumuza geçiyoruz canlarım. Yukarıdakilerden hangileri tutumlu olmakla ilgilidir? bir. Ak akçe kara gün içindir. Burada paralarımızı biriktirmekten ve kara gün dediği zor günde harcamaktan bahsediyor, bu var. İkinci soruda gülme komşuna gelir başına. Bu e, tutumlu olmakla alakalı değil canlarım, buna dokunmuyoruz. Üçüncü soru. Sakla samanı gelir zamanı. Burada da bir birikim yap diyor. Zamanı gelince sıkışmamak için onu kullanırsın diyor. Bu da var. Dördüncü soruda har vurup harman savurmak. Çocuklar burada bahsedilen şey benim hiç sevmediğim israftır çocuklar. Yani har vurup harman savurmak israf yapmaktır çocuklar. Halbuki bizim sorumuzda tutumlu olmaktan bahsediyor. Beşinci soru, e, şeyde öncülde damlaya damlaya göl olur. Sen damlaya damlaya yani ufak ufak da birikim yaparsan o zamanla büyür, e, ihtiyaçlarınızı karşılayacak bir paraya dönüşür. Dolayısıyla beş de vardır. Cevabımız bir, üç, beş canlarım. Doğru cevap D şıkkı. İkinci soruya geçiyorum. Yukarıdaki ürünlerden hangilerinin garanti belgesi olur? Çocuklar televizyon garanti belgesi olur. Dayanıklı tüketim malzemesidir, malıdır. Bilgisayar olur canlarım. Buzdolabı olur. Bu üçünün garanti belgesi olur. Peki ekmeğin garanti belgesi olur mu? Yani fırına gittiğinizde iki ekmek ver dediğinizde üstüne bir de garanti belgesi alıyor musunuz? Almıyorsunuz değil mi? Bunun garanti belgesi yok. Gazetede yine aynı şekilde canlarım. Bir yerden gazetenizi alırsınız ama gazetenin garanti belgesi yoktur. Doğru cevap bir, iki, üç yani B şıkkıdır canlarım benim. Üçüncü soruya geçiyorum. Ambalajlı gıda ürünlerinin üzerinde aşağıdakilerden hangisi mutlaka bulunmalıdır? Mutlaka. Çocuklar, ürünün resmi yani normalde olur ama olmayabilir. Burada biz mutlaka dediğimiz için yani hangisi en önemli?
Üretim ve son kullanım tarihi. Bu olmalıdır canlarım. Yani bir madde fabrikada ne zaman üretilmiş ve en son ne zaman tüketilebilir? Bu olmak zorundadır. Fiyatı olmayabilir. Yani bazen raflarda görüyorsunuz bir çikolatanın üstünde fiyatı yazmıyor ama altına etiket yapıştırılıyor. Bu, bu şekilde de halledilebiliyor. Yani üstünde bulunmak zorunda değil. D şıkkı ne işe yaradığı, yani siz bir çikolata aldığınız zaman üstünde ne işe yaradığı yazmaz değil mi? Gıda ürünü diyor. Yani çikolatanın üstünde bunu yiyin yazmaz. Zaten yiyeceğinizi biliyorsunuz. Dolayısıyla bir daha B şıkkına gelmek istiyorum. Üretim ve son kullanma tarihi olmak zorundadır. Gıda ürünü diyor bir de bakın. Yani bir süt düşünün. Son kullanma tarihi yazmıyor. Son kullanma tarihi geçtikten sonra o sütü içerseniz Allah korusun ölebilir de insan. Dolayısıyla cevap B şıkkı. Dördüncü soru canlarım. Eskiden yaygın olup günümüzde azalan meslekler aşağıdakilerden hangisidir? Yani eskiden vardı ama şu anda yok. Yavaş yavaş yok oluyor. Bakalım. Astronot. Astronot zaten yeni bir meslektir çocuklar. Yani eski bir meslek değil. Ve gün geçtikçe de uzay teknolojileri ve bilimi geliştiği için astronotluk artıyor çocuklar. Artmak zorunda. Yani azalmıyor. Biz bunu istemiyoruz. Kalaycılık çocuklar eskiden, yani eski e, nasıl söyleyeyim, bakır leğenler falan olurdu. Onları belli aralarla bir ustanın yanına götürürlerdi. Kararma falan, kirlenmeleri falan olurdu. Onu temizlerlerdi. Böyle yakarak bir şey kullanırlardı. Kalaycılık eskiden vardı. Ama artık böyle çok bakır ürün kullanılmadığı için kalaycılık da ortadan kalkıyor. Üçüncü etkinliğe baktığımızda çocuklar bilgisayar mühendisliği. Şimdi gittikçe bilgisayar kullanımı arttığı için bilgisayar mühendisliği de artıyor. Bir de zaten eski bir meslek de değil. Dolayısıyla bunu biz istemiyoruz. Nalbantlık canlarım. Nalbant atların nallarıyla ilgilenen e, bir meslekti. Ama günümüzde artık atlar e, eskisi gibi işe yaramadığı için nalbantlık mesleği de gittikçe yok oluyor. Son bakır işlemeciliği canlarım. Bakır işlemeciliği de yine kalaycılık gibi. Yani bakır ürünler kullanımında, kullanımında azalma olduğu için e, bu bakır işlemeciliği de azalıyor. Yani biz bakırdan çeliğe geçtik çocuklar. Evinizde tencerelere, tabaklara falan baktığınızda ya porselendir ya çeliktir. Yani bakır kullanan yok. Dolayısıyla iki, dört ve beş cevap A şıkkı canlar.
Beşinci soru. Bir ürün veya hizmet aldıktan sonra her vatandaşın alması gereken belge hangisidir? Bir ürün ve hizmet aldıktan sonra almanız gereken belge. Ürünü aldığımız yerin tanıtım kartı. Asla hayır. Ürünü aldığımız yerin adresi. <clears throat> Hayır. Satış fişi ve fatura. Evet, bunu açıklayacağım. Ürün hakkında ayrıntılı bilgi. Hayır. Şimdi satış fişi ve fatura demek <clears throat> çocuklar bir ayakkabı aldığınızda, bir telefon aldığınızda satış fişi ve fatura onu aldığınız yeri yani kanıtlar. Nereden aldığınızı size kanıtlar ve ileride bir sorun yaşadığınızda o insan ben bunu sana satmadım diyemez. Çünkü faturada onun adresi de vardır, telefonu da vardır, imzası da vardır. Ha, ikinci bir faydası, satış fişi ve fatura aldığınız zaman çocuklar devlete vergi gidiyor. Hani okul, köprü, yollar e, yapılıyor ya. İşte siz faturayı alarak devletin kasasını dolduruyorsunuz. Kasa dolunca onlar da bu faturalardan gelen paralar sayesinde bu yolları yapıyor. Eğer fatura almazsanız ve vergi gitmezse devlet de bunları yapamaz çocuklar. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Bir ürün aldığınızda satış fişi ya da fatura almanızın nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Satış fişi ve faturayı biz neden alıyoruz? Az önce açıkladık zaten. Bakalım. bir. Ürünü ne zaman, nereden aldığınızı belgelemektir. Bu doğru. Yani üstünde hem adres yazar hem de ne zaman aldığın yazar. Doğru. Arkadaşlarınıza göstermektir. Hayır, biz faturamızı ve fişimizi arkadaşlarımıza niye gösterelim ki? üç. Ürünle ilgili bir sorun yaşadığınızda hak, hakkınızı arayabilmektir. He. Çocuklar, e, ürünle ilgili bir sorun yaşadığınızda o satış fişi ve fatura aynı zamanda garanti belgesidir de. Onu gö- gönderdiğinizde belli bir süreye kadar değişim de oluyor. Değişim olmazsa da tamir ediyorlar çocuklar. Bu işimize yarar. Devletimizin vergi toplamasını sağlamaktır. Evet, satış fişi ve fatura veya fatura aldığınız zaman devletin vergi toplamasını sağlıyorsunuz. Kasayı dolduruyorsunuz. bir, üç, dört canlarım. Hangi şık? C şık. Yedinci sorudayım canlarım. Yukarıdaki ürün ve ham madde eşleştirmelerinden hangisi, hangileri yanlıştır? Ekmek, buğday. Şimdi ekmek buğdaydan yapılır. Bu doğru. Ben yanlış arıyorum. Bisküvi buğday. Evet, bisküvi de buğdaydan yapılır. Bu da doğru.
Zeytinyağı, ayçiçeği. Çocuklar zeytinyağı adı üzerinde zeytinden yapılır. Ayçiçeğinden yapılan yağın adı ayçiçeği yağıdır. Dolayısıyla bu işimizi görmüyor. Benzin, ham petrol. Evet, benzin petrolden çıkarılır. Doğru. Pirinç, şeker. Çocuklar pirinçten şeker yapılmaz. Dolayısıyla cevabımız üç ve beştir. Sekizinci soruya geçiyorum. Bir ürünün üretildiği yerden tüketicilere ulaştırılması işine nokta nokta denir. Üretildiği yer fabrikadır canlarım. Tüketici de biziz. Bu fabrikadan çıkarılır, arabalara bindirilir, getirilir markete, biz de marketten alırız. İşte buna ne diyoruz çocuklar? Dağıtım diyoruz canlarım benim. Fabrikadan dağıtıma çıkar, marketlere gelir, biz sonra alırız. Buna dikkat edelim. Ulaşımla karıştırmayın. Ulaşım bizim bir yere gidip gelmemizdir. Ama dağıtım fabrikadan çıkarılan malın satılacak noktalara gönderilmesidir. Dokuzuncu soru. Başka ülkelere, ülkelerde üretilen ürünlerin yurdumuza getirilmesine ne denir? Yani bizim yurt dışından satın aldığımız ürünlere ne denir çocuklar? İthalat. İthalat. Yurt dışından bir şey alıyorsanız siz ithalat yapıyorsunuzdur. Bizim yurt dışına satmamıza ise ihracat denir canlarım. Bunu da unutmayın. Bu durumda biz başka ülkelerden alıyorsak cevabımız B. İthal ediyoruz. Yani ithalattır. Bir kimsenin geçimini sağlamak için sürekli yaptığı iş nokta nokta ifadesini hangi seçenek doğru tam, tamamlar? Çocuklar anne babamızı bir düşünelim. Geçimini sağlamak için, yani para kazanmak için, eve ekmek, yiyecek bir şeyler almak için her gün gidip çalışır değil mi canlarım? Çalıştığı iş onun neyidir? Mesleğidir canlarım. Bunu unutmuyoruz. Ya doktor, ya öğretmen, ya fabrikada işçi, ya belediyede temizlik görevlisi, ya apartmanda kapıcı. Bunların hepsi meslektir canlarım. on birinci soruya geçiyoruz canlarım. Yukarıda verilenlerden hangileri temel ihtiyaçlarımızdandır? Temel ihtiyaç. Çocuklar temel ihtiyaç deyince yiyecek, giyecek ve barınma gelecek aklınıza canlarım benim. Yiyecek, yemek yiyeceksiniz, elbise giyeceksiniz ve bir yuvanız olacak. Bu üçüdür. Televizyon izleme bir istektir. Yani televizyon izlemezsek ölmeyiz. Okula gitme eğitim hakkıdır ama temel ihtiyaç değildir canlarım. Dolayısıyla doğru cevabımız bir, iki ve beştir canlarım. Temel ihtiyaç deyince yaşamanıza olanak sağlayan ihtiyaçlardır çocuklar. Onları yerine getirmezseniz hayatınız bile tehlikeye girer.
Bir bütçede gelire göre harcamalardan arta kalan kısma nokta nokta denir ifadesini aşağıdakilerden hangi sözcük tamamlar? Şimdi siz bir bütçe yapmışsınız. Atıyorum beş yüz liralık bir bütçe yapmışsınız. Demişsiniz ki biz beş yüz lira harcayacağız. Ama harcamalardan arta kalan kısma. Siz beş yüz lira harcayacağım derken bir baktınız ki aa, dört yüz lira harcadınız ve yüz liranız arttı. Bu artan para sizin tasarrufunuzdur çocuklar. Tasarrufunuzdur veya diğer adıyla birikiminizdir. Bu fazla parayı biriktirmeniz lazım canlarım benim. Harcamamanız lazım. on üçüncü sorudayım. Paranın olmadığı dönemlerde insanlar alışverişlerini hangi yöntemle yapıyorlardı? Şimdi çocuklar para yokken değiş tokuş yapıyordu insanlar. O diyordu ki ben sana bu buğdayı vereyim. Sen de bana şu arpayı ver. Ben sana şu on kilo zeytin vereyim. Sen bana bir kilo zeytinyağı var, ver şeklinde bir değiş tokuş yapıyorlardı. Değiş tokuşun diğer adı takastır canlarım. on dördüncü soru. Kısaltılmış adı T S E olan ve Türkiye'de üretilen ürünlerin standartlara uygunluğunu belirleyen kurum hangisidir? Şimdi şıklara bakıyoruz. T S E, T S E, T S E, T S E. Hepsinin baş harfi T S E'den oluşuyor. Ama çocuklar T S E'nin açılımı Türk Standartları Enstitüsü'dür. Türk Standartları Enstitüsü'dür. Bu e, amblem, bu e, standart üretilen maddelerin, yani malların belli bir kalitede olmasını gerektiriyor çocuklar. Yani bizim e, kaliteli yaşamamıza olanak sağlıyor. Eğer bu olmasaydı şu an bulunan ürünlerin çok daha kalitesiz halleriyle karşılaşabilirdik canlarım. Dolayısıyla Türk Standartları Enstitüsü çok önemli bir kurumdur. T S E'nin açılımı Türk Standartları Enstitüsü'dür. Bir ürün aldığınız zaman o ambleme bakın. on beş. Aldığımız bir kazağı üzerindeki talimata uygun olarak yıkadığımız halde kazak solar, daralır ya da küçülürse aşağıdakilerden hangisini yapmalıyız? İhtiyacı olan birine vermeliyiz. Hayır. Yani iyilik yapacaksanız insan düzgün bir iyilik yapar. Sırf küçüldü diye, daraldı diye, soldu diye birine iyilik yapılmaz. B. Küçük kardeşimize uyuyorsa ona vermeliyiz. Hayır. Kardeşimize gerekiyorsa ona da yeni bir tane alırız. Solmuş, daralmış ve küçülmüş elbiseyi, para verdiğimiz elbiseyi niye ona giydirelim ki bu şekilde? C. Kesip yer silme bezi yapmalıyız. Zaten bu değil. D. Satın aldığımız firmaya geri götürmeliyiz. Burada bir soru soracağım. Bu doğru da. Çocuklar burada faturanız yoksa götüremezsiniz. Yani adam size sen bunu buradan almadın derse hiçbir şey yapamazsınız. Dolayısıyla bir ürün aldığınızda fatura veya fiş alacaksınız.
Bu şekilde sorunlar yaşadığınızda geri götürebilirsiniz o zaman. Tamam mı canlarım benim? on altıncı soru. Aşağıdaki ifadelerden hangisi arz talep durumuna verilecek bir örnektir? Arz bir şeyi üretip vermektir. Talep onun tüketilmesidir canlarım. Bakalım. Az izlenen bir dizinin yayından kaldırılması. Şimdi bir dizi neden yapılır? Televizyonda yayınlanır. İnsanlar izlesin diye değil mi canlarım? Heh. Şimdi siz diziyi yaptınız, televizyonda yayınladınız ama insanlar bunu beğenmedi. Siz de bunu kaldırdınız. Demek ki bu talep edilmiyor. Yani insanlar bunu istemiyor. Siz de bunu arz etmiyorsunuz. Bu doğru. Arz etmekten vazgeçiyorsunuz. Artık üretmiyorsunuz. Çünkü siz yaptığınız bir şeyi insanların talebine göre üretmek zorundasınız. Onlar istemiyorsa siz de üretmeyeceksiniz canlarım. B şıkkına bakalım. Kuraklıktan dolayı ürünün tarlada çürümesi. Şimdi siz tarlada nohut ekmişsiniz. Çok kurak bir dönem oldu ve tarlada çürüdü. Bu bir arz talep durumu değil, bu bir doğa olayıdır canlarım. Yani sizin kendi yaptığınız bir şey değildir. C. Aşırı avlanma yüzünden balıkların azalması. Bu da arz talep değil. Çünkü balıkları siz üretmiyorsunuz ki zaten. Siz gidip onu yok ediyorsunuz. Yani bu bir arz taleple ilgili bir durum değil. D şıkkı ormanların bilinçsizce yok edilmesi. Bu da bir arz talep durumu değil. Çünkü ormanları yine siz üretmiyorsunuz. A şıkkına bir daha geliyorum. Az izlenen bir dizinin yayından kaldırılması. Çok izlenseydi üretime devam edilirdi. Az izlendiği için üretimi durduruldu. Dolayısıyla cevap A şıkkıdır. Son dört sorumuz. Yiğit cebindeki harçlığı ile sinemaya gitti. Daha sonra kitap alması gerektiğini hatırladı ama parası kalmamıştı. Buna göre Yiğit nerede hata yapmıştır? Şimdi gelin buraya. Kitap alması gerektiğini, o para kitabın parasıymış çocuklar. Kitap alması gerekiyor. Demek ki ihtiyacı var. Ama o ihtiyacını bırakmış. Ne yapmış? Cebindeki harçlığı ile sinemaya eğlenmeye gitmiş. Sonradan hatırlamış ama para bitmiş. Nerede hata yapmıştır? A. Temel ihtiyaçlarına öncelik vermiştir. Hayır, temel e, ihtiyaç değil. Eğlenceye, sosyal ihtiyacına öncelik vermiş. Dolayısıyla bu değil. Sosyal ihtiyaçlarına önem ve vermemiştir. Bu da yanlış. Tam tersine sosyal ihtiyacına önem vermiş burada zaten. İlk önce temel ihtiyacına para harcamıştır. Hayır, burada ihtiyacı olan şey kitaptı. Ama o temel ihtiyacına değil, sosyal ihtiyacına, eğlencesine harcamış. D. İhtiyaçlarını sıra ile karşılamamıştır. Evet. İhtiyaçlarını sıralasaydı birinci sırada kitap alma, ikinci sırada sinemaya gitme şeklinde sıralama yapardı. Kitap aldıktan sonra para kalsaydı sinemaya gidebilirdi. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. İhtiyaçlarını sıra ile karşılamamıştır.
on sekizinci soru. Bilinçli bir tüketici ürün alırken hangi davranışta bulunmalıdır? A. Reklamı yapılan ürünü almalıdır. Reklamlar bazen aldatıcı olabilir. İhtiyaç duyduğu ürünü almalıdır. Evet, ihtiyaç varsa önce ihtiyaç duyduğu ürünü almalı. C. Her gördüğü ürünü almalıdır. Her gördüğü ürünü alırsa parası en kısa zamanda biter ve ihtiyacını alamaz. Son, pahalı ürünleri tercih etmelidir. Hayır. Bir ürünü önce seçer, sonra fiyat araştırması yapar, sonra alır. Yani bir ürün pahalı diye kaliteli olmaz, yanlış. İhtiyaç duyduğu ürünü almalıdır. Doğru cevap canlarım. Son iki sorumuz. Esra'nın tutumu için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Gelin bakalım. Esra gördüğü bir ayakkabıyı almak istiyordu. Bununla birlikte soğuk kış günleri için mutlaka bir yeni bir kazak almalıydı. Şimdi elindeki para ile ancak kazak alabilirdi. Bu nedenle ayakkabı almaktan vazgeçmek zorunda kaldı. Şimdi çocuklar ayakkabıyı beğenmiş. Beğendiği için alıyor. Ama soğuk kış günlerinde bir kazağı mutlaka almak zorunda. O da ne yapmış? Elindeki parayla ancak kazak alabiliyor. Para kazağa yetiyor. Bu nedenle ayakkabıyı boş vermiş. İhtiyacı olan kazağı almış. Bravo diyoruz Esra'ya. Şimdi hangisini yaptığı söylenebilir. A. Tasarruf yapmayı sevmektedir. Hayır. Tasarruftan bahsetmiyor. B. İhtiyaçlarına öncelik vermiştir. Bu doğru canlarım. Önce kazak almış, ihtiyacı vardı. Para kalsaydı isteğini de alırdı. C. Ayakkabıları sevmektedir. Doğru ama biz burada tutumdan bahsediyoruz. Yani yaptığı şeyden bahsediyoruz. İstemiyoruz bunu. D. Pahalı giysileri tercih etmektedir. Hayır, biz fiyatla ilgili bir şey olmadığı için pahalı mı ucuz mu onu bilmiyoruz. Doğru cevap B şıkkı ve son soru canlarım. Aldığımız mal hatalı çıktığı zaman aşağıdakilerden hangisini isteyebiliriz? Bir ürün aldınız ve ürün hatalı çıktı. Hangisini isteyebiliriz? A. Değiştirilmesini isteyebiliriz. Doğru. Yani bunu geri götürürsünüz, bunu değiştir dersiniz. Hakkınızdır. B. Paranın geri verilmesini istersiniz. Doğru, gidersiniz. Kardeşim ben senin malını beğenmedim, paramı geri ver. Bunu da diyebilirsiniz. C. Ücretsiz tamir edilmesini isteyebilirsiniz. Bu da doğru. Yani ben bunu beğendim ama bozuk çıktı. Siz bunu tamir edin, ben alacağım. Bunu da diyebilirsiniz. E, hepsini diyebiliyorsak cevap D şıkkıdır çocuklar. Sorularımız burada sona erdi canlarım. Hepinizi yanaklarınızdan öpü- öpüyorum. Kanalıma abone olmanızı, olmanızı ve bildirim e, butonuna tıklayarak bildirimleri açmanızı istiyorum. Kendinize iyi bakın.